Ve seksenlerden haberler başlıyor. Şu anda neredeyiz? Şu anda gördüğünüz gibi dekorumuz seksenler değil. Allah Allah. Çünkü şu anda Ahmet'in ve Gülden'in iki bin yirmi birdeki evindeyiz. Bu sene büyük sürpriz seksenlerde, aynı zamanda günümüze de geçeceğiz. Bir zaman atlaması olacak ve işte burası da Ahmet'in iki bin yirmi birdeki evi. Görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle gel Oğulcan. Günümüz evi. Büyük Usta'nın resmi burada. Rasim abinin, Büyük Usta'nın resmi. Ahmet'in, işte o güzel ailenin resimleri burada. Bakın böyle ev gidiyor. Şöyle bir dolaştıralım. İsterseniz buralara kadar işte gayet modern bir ev. Bu evde çok büyük mevzular konuşulacak. Ee, geçmiş anılacak. Duygusal anlar yaşanacak. Bu evde Ahmet'in çocuklarını büyümüş olarak göreceğiz. Yani büyüdüler, işe girdiler. Onların dertlerini, mutluluklarını Ahmet ve Gülden'in iki bin yirmi birdeki halini göreceğiz. Gayet modern bir evimiz buralara kadar geliyor koridorlarda. Ee, vallahi ben de ilk defa girdiğim için daha keşfetmeye çalışıyorum. Burası kilitli, girmeyelim. Biraz sonra ben size sürpriz bir ev daha göstereceğim. O ev, o evde de göreceksiniz. Ee, yani çok ama çok evin dizaynında değişiklik var. Diyafonlu sistemler var, görüyorsunuz. Normal günümüz evleri. Yani böyle kapı açılıyor ve geriliyor. Ahmet ve Gülden'in çocukları büyüdü. Belli bir yaşa geldiler. otuzlu yaşlara geldiler. Ve onların büyük mevzuları olabilir, büyük dertleri olabilir. Bunların hepsini göreceğiz ve onları nasıl çözeceklerini düşüneceğiz. seksenlerden haberler devam ediyor. Şu anda neredeyiz biliyor musunuz? Evet, bu kapıdan içeri giriyorum. Bakın şu anda değişik bir yere geldik. Ee, ne olduğunu söylemiyorum. Burası acaba kimin evi söylemiyorum. Buyurun siz tahmin edin. Evet Oğulcan, çek bir istersen, burası kimin evi? Bir görsün. Bir izleyicimiz tahmin etmeye çalışsın. Tahmin edebildiniz mi? Burası Rıza Amir'in doksanlardaki evi. Şu anda Rıza Amir'in evindeyiz. Ne kadar güzel ya. Odun sobası bu. Bir yaklaş istersen Oğulcan. Odun sobaları ya. Bak eskiye gittim. Bunları kurardık burada. Böyle odun sobalarıyla. İşte borular. Baca şuradan giriyor. Of of of. Ne duman yapacak mı yapmayacak mı diye var ya, nasıl böyle e, tahminlerde bulunurduk. Bakın televizyona birazcık bakalım. Televizyon birazcık daha doksanlı yıllarda olduğu için artık çoklu kanala da geçirildi. Çok güzel ya şu büfeler. İnanılmaz şu takımlar falan. Böyle büfeler vardı ya. Evet ya, bunlar o zaman oturma odasında konulurdu bu büfeler. Ve hani misafir geldiğinde buradan çıkarılırdı. Halen mantığını anlamış değilim. O zaman da anlamamıştım. Rıza Amir'in evi olduğuna göre demek hikaye de var demektir. Yani hikaye olduğuna göre bizi değişik olaylar, değişik durumlar bekliyor. Boş yere bir ev dekoru açılmaz demek ki.
Bir mevzular var bu evde. Söylemiyorum. Çünkü ben de bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ne olacağını. Rıza Amir'in evindeyiz. Bakın bu da bir sürprizdi. Bunu da açıkladım. Daha ne yapayım? Hani hep diyorsunuz ya, karakol açılsın, karakol açılsın, Rıza komiserin, Rıza Amir'in karakolu olsun diye. Evet, şu anda bakın burada ne yazıyor? Emniyet Amiri Rıza Çakıroğlu, Emniyet Amiri. Artık bilgisayarlar gelmiş. Birazcık dönem ilerlediği için e, karakolumuzda bilgisayarımız var. Zaten artık emniyet amiri olduğu için e, gördüğünüz gibi bakın eski polis e, afişleri burada. Rıza Amir işte tam buraya oturacak ve diyecek ki riv riv yapmayın, İşinize bakın diyecek. Karakol çekimleri başladı. Buradan bunun da haberini verelim. Ve gerçekten çok eğlenceli geçiyor. Bizi izlemeye devam edin. Bu videoda şu anda gördüğünüz yer, e, hatırlar mısınız bilmiyorum ama bir dönem doksanlar dizisi çekilmişti. doksanların setindeyiz. Şöyle bir gel Oğulcan. Burası doksanlar seti. Görmüş olduğunuz gibi bakın. E, şurada manavlar, apartmanlar, e, okulumuz, doksanlardaki okulumuz, doksanlardaki fırınlarımız, e, hepsi bu sette. doksanlar burada çekildi. E, bir dönem hatırlarsanız. Hani bunu da size gösterelim dedik. seksenlerden haberler doksanlarla devam etti.